Them out now one by one, dropping bodies like a nun. Two two Glocks, they body glide, slide through rooms like downtown. I think I'm
Selam arkadaşlar, ben Poyraz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Dryads'tayız. Dryads'ta sıfırdan bir Warior kasacağız. Geçenlerde YouTube'da gezerken arkadaşlar, arkadaşım bir tanesine denk geldim videosuna. Premiumsuz sıfırdan başlamış. bin tane worm kesmiş. bin tane işte Bandicoot, bin tane Kekon vesaire keserekten bir içerik üretmiş de o, biner taneden de e, çok fazla bir drop alamamış. Ben şimdi bu arkadaşın denediği yöntemin premiumlusunu deniyorum. Bakalım bin tane worm keseceğiz. E, videoya giriş yapmadan önce birkaç tane kestim. Şöyle hemen göstereyim açıviden. Gördüğünüz gibi on tane kestim. sekiz dakikadan beri oyundayım zaten. Bu sekiz dakikanın da yaklaşık iki üç dakikasını şey olaraktan görebiliriz. İşte premium kırma vesaire vesaire. Bir tane de kafamızda perimiz var. Kutu toplamak istemediğim için. Ayrıca da şöyle iki yüz altmış coin'den bir tane elma, bir tane de şu short blade'den düştü. Artı bir ezik. Ee, bir level aldık. on tane kestik. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakalım bin tane keseceğiz. bin tane de ne kadar para kazanacağız? Onu görelim. Şöyle hemen hızlı hızlı başlayalım. Warior açtım arkadaşlar. Warior oynamak istiyorum. Yani bu job'u çok fazla bilmiyorum. Onun için öğrenmek istiyorum oynayaraktan. Bakalım. Her kestiğimizden yirmi dört coin para düşüyor. bin tane worm keseceğiz arkadaşlar. Görevimiz bu.
Uzun zamandan beri video atamıyordum arkadaşlar. Bu arada neden video atamadığımı da söyleyeyim. Yeni bir, yani ek bir işe atıldım. Hayvancılık sektörü. Yakında onunla ilgili de videolar gelmeye başlayacak. Sıfırdan hayvancılık yaparaktan zengin olma <laughs> eee, görevi olacak o da. Yakında o onun videoları da eee, sizlerle olacak arkadaşlar. Bu kadar söyleyebilirim. Z R daha iyi vuruyor ha. Baksana. Lan oraya nereye gidiyorsun oğlum? Hayvan mı çıkmamış? Z R daha iyi vuruyor. Tek atıyor Z R. Hadi bakalım. Görev falan yapmayacağım arkadaşlar. Öyle bin tane bin tane keseceğim bakalım. Nereye kadar gidecek? Ha, illa görev yapacağım yerler olacak. Belki bir takı görevi olabilir ya da bir kıyafet görevi olabilir. Üstümüze başımıza. Bakacağız ya. Kendimiz de ayarlayabiliriz. Normalde Asasya'da okçu açacaktım arkadaşlar. Maalesef ee, açmadım. Warior biraz oynaması zor bir job. Gerçi bilenler için kolay da benim için zor. Bilmiyorum abi ben. Ne yalan söyleyeyim. Bizim oynadığımız Battle Priest, okçu. Yani bunları oynayabiliyoruz.
Kafama peri aldım. Çünkü neden? Otolot da alabilirdim. Otomatik toplama kutusu. Ee, şundan dolayı otolot almadım. Hani belki buralarda değil de Delos'ta takılmak isteriz. Biliyorsunuz o Delos'ta ee, kutu toplama petini çıkaramıyoruz. O yüzden ee, A F K farmlarında C N'yi bıraktığım zaman da orada ya da işte biz gittiğimizde orada hani birkaç abiskem kasak demişizdir. Ondan dolayı arkadaşlar peri aldım. Yani biraz pahalı olsun ama her yerde bakidir bu peri. Toplar kutularımızı. Ben niye Z R yapıyorum ya? Q R yapsana daha kolay. Aha. Ne geldi lan? Priest Morning Star geldi de işte bunun M P R olsa daha güzel olurdu. Bu ne? Rogue'nin botu. Kalkan. Defense Ability altmış altı. Şu kalkanı takak mı? Gerek var mı ki? Bunun atak on üç. Bunun atak kaç? dört. İyi takak bari. Atağımızı, defansımız kuvvetli olsun. Burada slot bitti. Bu arada bunlar gelmiş ama bunları kullanmıyorum ki. Hep Z R ile öldürüyorum zaten, hayvanlar ölüyor. Bu ne? Bu da çöp. Bu arada siz de dikkat ettiniz mi? Hiç çöp çıkmıyor ya. Eskiden şöyle şeyler çıkardı.
Uzun zamandan beri video atamıyorum arkadaşlar. Demiştim ya, hayvancılık yapıyorum. Yakında onunla ilgili de videolar gelecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, ben sizi ara ara bilgilendiririm. Drop düştüğünde veyahut da bir şeyler yapacağımız zaman. Bakalım bakalım bugün ne yapacağız? Birinci günde Warrior'umuzun. Arkadaşlar daha yeni bakın bir tane M S düştü. Aha gördüğünüz gibi. Kaçıncı dropta düştü? Hemen ona bakalım. yüz seksen tane kestik arkadaşlar worm'ü. Bir tane M S aldık. Şöyle şurada da var zaten, görüyorsunuz Monster Stone. Şöyle de göstereyim, bir tane M S hayırlı olsun diyelim. Şuraya koyalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer böyle devam ederse güzel yani, her iki yüz tane de bir M S. <laughs> O zaman bin tane de beş tane M S mi alırız? Neyse ben size böyle işte böyle ara ara göstereceğim dropları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üstümüz doldu. Hemen gidiyoruz. Üstümüzü bir boşaltıyoruz. Bu arada skill stat daha hiçbir şeye vermedim, vermeyeceğim. Zaten görev yapmayacağımı da söylediydim <clears throat> İlk etapta. Zaten worm kolay kesiliyor. Bakalım bakalım. Ee, durumlar neyi gösterecek bize. İki tane boss kestim. Üç tane arkadaşlar. Aha, iki tane bu pottan aldım. İki tane de bundan aldım. Bunlar çöp zaten. Bunlar da çöp. Bu da çöp. Çöp, çöp, çöp. Hepsi de çöp arkadaşlar. Bu arada bayağı uzun sürdü arkadaşlar üstümün dolması. Ben de anlamadım niye.
Şöyle bir göstereyim size. Açivden. üç yüz yetmiş dokuz tane mob kesmişim. Daha yeni dolmuş üstüm. Gerisini siz hesaplayın artık yani. Ne kadar kötü. Ayrıca içeride kesiyordum. Ee, şey yaptım. Dışarıda dedim boss da çıkıyor dedim. En azından dedim. Ee, bir dedim boss kesek dedim. Belki elimize bir silah düşürürük diye hesap ettim. Onun için dışarı gittim. İşte tekrardan işte şöyle bir içeride bir iki tur dönüyorum. Sonra dışarı çıkıyorum. Dışarıda boss'la birlikte kesiyorum bunları. Bu şekilde. Hala coin vermeye devam ediyor. Level yedi oldu. otuz coin, otuz coin veriyor. Bakalım ne olacak, ne verecek. Bura bitti. Yani çabuk bitiyor diye bir de dışarıya gittim. Gerçi dışarıda da kesmenin bir zorluğu da şu arkadaşlar. Bloodworm var. Bandicoot yok zaten o tarafta. Bloodworm'le kekonlarla karışıyor bazen. Hani Q R ile gittiğim için sürekli. Yani şöyle bir worm'ü seçtik, vurduk. Hemen zaten kekonlar bana vuruyor lan. Ne vuruyorsun arkadaş? Ben sana dalmadım, bir şey etmedim. Değmeden ölüyor. <laughs> Yazık lan. Şöyle bak. Ha, boss. Kes bakalım bir tane boss. Ne çıkacak? Ha, boş çöp çıktı. Worm'ü keselim. yedi. Arkadaş da bana server'ı sordu. Nasıl server, iyi mi dedi. Ben de dedim ki arkadaş yeni başladım ben de dedim bilmiyorum dedim. Ee, bakacağız dedim. Hep birlikte göreceğiz nasıl server olduğunu dedim. Şimdilik bir sıkıntı yok. Bu worm'müş, kes. Bu, bu da worm, kes. Bu hayır, bu, bu bloodworm, dokunma. Onları da keseceğiz arkadaşlar. Bloodworm'den de bin tane keseceğiz. Yani sıradan gidiyoruz. Öyle diyeyim size. Benim kedim geldi, Hacı. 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 Gel. Gel. Gel kızım. Hacı gel. Burada benim yoldaşım Hacı. İş yerinde. Ee, burada beraber yaşıyoruz. Keçiler ve Hacı ve ben.
Akşam mesai bitimine kadar buradayız. Arkadaşlar devam ediyorum. Ben size ara ara göstereceğiz yine. M S falan vesaire drop düşerse. Evet arkadaşlar, tekrardan üzerimiz doldu. Yine boşaltmaya gidiyoruz üstümüzü. Tohum çektim. Ya gerçekten içerideki wormleri keserken bir tane M S almıştık ama dışarıdaki wormleri, bossları kese kese hiçbir şey alamadık arkadaşlar ya. Gerçekten yani bosslar da bir şey vermedi, yüzümüzü güldürmedi. Yani kayda değer hiçbir şey düşmedi. Bir şu H P rek ezik bol düştü. Bir de M P rek Handax artı üç ezik çöp düştü. Başka bir şey düşmedi. Yani gerçekten çok kötü. Yani en azından iki tane M S alsaydık çok güzel olurdu. Sağlık olsun. Devam edelim arkadaşlar. İçeride keseceğim. Dışarıda yanlışlıkla Kekon'a vurdum bir tane. Bir tane de Wormblot'a vurdum. Zaten bir vurmaya öldükleri için e, bu da ne demek oluyor? İki tane mob fazla keseceğim. Yani bin tane değil de bin iki tane olacak Worm'den. Bakarız. Elimizden geldiği kadar sizlere şeffaf olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani ağzımızdan ne çıktıysa o. Fazlası yok. Ağzımızdan hadi bakayım. Yok ya, bu da çöp. Acaba dedim de olmadı yani. Ben içeride keseyim en iyisi arkadaşlar. Dışarıda bir şey verdiği yok. Yaklaşık altı yüz tane mob kestik. Ne kadar zamandır şunun başında duruyor ya. Boynum ağrıdı gerçekten. Aslında Ceniye kullanılabilir. Ama yani bu levellerde de kullanılmasın ya. Ne gereği var abi. Daha büyük farmlarda kullanırız Ceniye'yi. Daha başka şeylerde. Bir tane maul geldi, artı bir kesin. Artı dörtmüş. Atak yirmi üç. Elimdeki atak on beş. Aman değişen bir şey olmaz ya. Aynı zaten.
<clears throat> Dryad'sa bakak bakalım arkadaşlar ne olacak burada. Bu server nasıl bir servermış bir görelim, oynayalım bakalım. Warrior seçimimdeki bir nedenden bir tanesi de şu hızlı koşma ayaklar arkadaşlar. Hızlı koşma skill'i. Ee, maalesef Priest'te olsun, Mage'de olsun e, bu özellik yok. Sadece Warrior'a has bir şey. Bir de Asas ve Rogue'lere, yani okçuya has bir şey. Onun için değerli arkadaşlar bu şekilde e, Warrior seçtim. Hızlı koşma olayını da aradan kaldırmış oldum böylelikle. Diğer türlü olsaydı speed pot alacaktım. otuz tane. Ne gereği var? Evet arkadaşlar, ara ara görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bin tane mob kestik. <clears throat> Pardon. Şöyle bin bir, şöyle bin iki. Hah, şimdi tamam. Evet arkadaşlar, bin tane worm kestik. bin tane worm kestik. bir saat otuz altı dakikadan beri oynuyoruz. E tabii ki bu bir saat otuz altı dakika. Nereden baksanız on dakikasını boşa geçirdik diyelim. Ve artık şu üstümüzü de boşaltalım. bin tane worm'den ne kazanmışız bakalım değerli arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bakalım ne kazandık. Gider sıfır. <laughs> Zaten ha, daha bir de gider mi olsun değil mi? Yani arkadaşlar şu gereksiz çöpler bunlar hepsi çoğu. Yani hiç işe yarar bir şey düşmedi. Onun şöyle Arkadaşlar yaklaşık bin tane mopumuzun kestikten sonra şöyle iki yüz üç tane elma, iki tane boss'tan düşen bin dokuz yüz yirmilik mana artı bir tane de M S almış bulunuyoruz. İlk bin tane farmımızı yaptık. Worm kestik. on level aldık. Arkadaşlar yaklaşık bin tane de on level aldık. yüzde on da eksimiz oldu. Bir sonraki farm videomuzda Blood Worm keseceğiz arkadaşlar. bin tane. Bakalım o bin taneden de ne çıkacak? Ne kadar para kasacağız? seksen beş K'dan biraz fazla olacağını düşünüyorum. Çünkü onlardan biraz daha yüksek miktarda paralar çıkıyor. Ama levelimiz yükseldiği için belki biraz daha düşük olabilir arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna gelelim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz esen kalın, hoşça kalın. Videoma like atarsanız sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar.